Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Beğenen hayırlı işler. Kolay gelsin.
Başkanın ön planda değil, üyenin ön planda olduğu bir yönetim, bürokrat değil, bürokrasiyi tanıyan esnaf bir başkan düsturuyla Tuhafiyeciler Odası Başkanlığı'na aday olan Kamil Mergen, başkanlık için oldukça iddialı. Cumartesi pazarında adaylığını duyuran Kamil Mergen vaatlerini dile getirdi.
Başkanlığa adayız. İnşallah başkan olduğumuz zaman bütün arkadaşların, üyelerin problemleri ve dertleriyle ilgileneceğiz. Onların farklı şekilde pazar yerlerinin düzenlenmesinde, esnaf arkadaşların fuarlara, değişik etkinliklere katılmasında yardımcı olacağız. Bizden beklenen problemlere çözüm olacağız inşallah. Niyetimiz şimdiki yönetimin yapmış olduğu hataları tekrar etmemek. Onların bize karşı olan teveccühlerini en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. İnşallah bu işimizde başarılı olacağız. Muvaffak olun.
Bugün de cumartesi pazarındasınız değil mi?
Bugün cumartesi pazarındayız. Esnaf arkadaşları dolaşacağız. Esnafların problemleriyle ilgili olan problemlerine çare bulmak için, çözüm bulmak için uğraşacağız. Onları dinleyeceğiz. Onların istekleri ve arzularını yerine getirmek için mücadele edeceğiz. Hayırlı işler.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Seçimimiz var. Bizden istediğiniz bir şeyler var mı? Arzu ettiğiniz. Tuhafiyeciler Odası Başkanlığı'na adayız. Arzu ve istekleriniz varsa
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Desteğinizi bekliyoruz.
desteğinizi bekliyoruz. Hayırlı işler, hayırlı günler.
Kolay gelsin.